Merhaba. Nasılsınız? Sizleri özledim, geldim. Herkes iyi mi? Her şey yolunda mı? dört aya yakındır hiçbir çekim yapmadım. Anlatırım şimdi neden çekim yapamadığımı. Ee, inşallah herkes iyidir. Bizler iyiyiz. Ee, dediğim gibi dört aydır çekim yapamıyorum. En son herhalde Haziran sonu yapmıştım. Kitap dağıtmıştım. Koskoca bir yazı devirmişiz arkadan. Neredeyse sonbaharı ortaladık, geçtik bile dostlarım. Ben yine sonbahar dekorasyonları, bakın görüyorsunuz, yapraklar burada, hemen e, değiştirdim ambiyansı evin içinde, kendi kendimize eğleniyoruz. Hatta size şöyle bir göstereyim, gerçi birazcık dağınık balkonum ama şöyle bir göstereyim. Şimdi burada kitaplar var, onu da size anlatacağım hemen. Ee, koyayım şöyle sizi. Temmuz ayının başında kardeşim Almanya'ya yerleşti iş sebebiyle, eşiyle birlikte. Arkasından bir hafta sonra oğlum askere gitti. Ee, uzağa da gitti dostlarım. Güneydoğu'ya gitti. Ee, çok şükür dört ayı devirdik, kaldı iki ay. Allah'ın izniyle böyle bir beraber kavuşmayı bekliyoruz. O askere gittikten sonra elim hiçbir şekilde videoya, çekime gitmedi. Bugün böyle içimden geldi. Bugün de bir haftalığına e, kardeşim Türkiye'ye gelmişti. Yine iş sebebiyle eşiyle beraber. Şimdi bugün onları geçirdik bu sabah. Onları geçirdikten sonra böyle bir kamerayı elime almak içimden geldi. Bir taraftan da kendime kefir aldım. Böyle kahve gibi duruyor ama kefir var içinde. Kefir daha sağlıklı bence. Asker annesi olmak zormuş. Yani burada hep beraber böyle kalabalıkken ilk önce bir kardeşimi işte yurt dışına e, gönderirken o gün e, otogardan onları uğurlamak çok zor geldi. Bu sabah da uğurladık ama ha bu sabah artık hani böyle şey gibi hissettim. Hani böyle bir İstanbul'a uğurluyormuş gibi hissettim. Çünkü onlar oraya alıştılar. E, kardeşim zaten, Ümit zaten alışıktı. Eşinin de e, oraya çok çabuk adapte olması çok güzel bir şey. Eşi, e, kardeşim de çok memnun, biz de çok memnun olduk bu durumdan. Orada kursa gidiyor, spora gidiyor. Kendince bir e, hayat kurması çok çok güzel. Birlikte geziyorlar. E, daha farklı ülkelere gidiyorlar, geliyorlar hafta sonları. Eğlenceli, e, hem aktif hem güzel e, bir yaşam var. Simge'nin de Almanya'yı seviyor ve beğeniyor olması hem onu ruhsal olarak daha fazla motive ediyor orada. Hem bizleri de motive ediyor. O yüzden bugün ayrılması bir tık daha kolaydı öncekine göre. Öncekinde ağlamıştım çünkü.
Arkasından bir Temmuz'da onlar gitmişti. altı Temmuz'da Mert gitti askere. Dediğim gibi asker annesi olmak çok gurur verici ama çok da zor. Hele bu askerliğin ilk haftası. Mert bir de evden ayrılan bir çocuk değil. Üniversiteyi de aynı şehirde okuduğu için evden ayrılmadı. Ve hiç yani gidip görmediği bir bölgeye gitti. Güneydoğu'da. Ve ilk hafta çok zorlandı. Ama şunu söyleyebilirim ki eskiden de öyle miydi bilmiyorum ama kışlalarımız, komutanlarımız, komutanların askeriyeye, askere e, ilgisi, tavrı çok çok güzel. Hani ben duyumlarımdan, e, işte Mert'in anlatımlarından gerçekten Türk ordusunu zaten gurur duyuyoruz. Bizim biricik ordumuz ama e, onlar askerlerle ilgilenmeleri hani bizim mi şansımızaydı bilmiyorum. Şu ana kadar çok güzel dostlarım. E, Mert de bir hafta zorlandı. E, özellikle acemilik daha zor herhalde, ilk üç hafta acemilik. altı aylığına çünkü e, gitti. Acemiliği bitirip üç ay sonra e, usta olduktan sonra, usta birliğine geçtikten sonra e, yine e, her türlü e, iş, yani kışlanın içinde işte boya bile yapılacak olsa bakıyoruz yapıyorlar. E, ki Mert yazıcı ama hani nöbette tuttu, boya da yaptı, her şeyi yaptı. Dostlarım yemekhanede yemekte dağıttı, her şeyi yaptı. Dolu dolu bir askerlik geçirdi. Ee, sonra şu an e, herhalde öğretmen olmasından mıdır nedir? Hani böyle yeni gelen acemilere çok böyle destek veriyor o da. Çok böyle hani onlara yoldaşlık ediyor. E, şafak sayıyoruz artık dostlarım. Gün gün şafak sayıyoruz. Biliyorsun plaka sayıyoruz. Askerler bilir, asker anneleri de bilir. Plakalardan geri geri gidiyoruz şehirleri böyle. İşte bugün şu oldu işte. İşte Düzce, Osmaniye işte diye yetmiş dokuz Kilis, artık e, son iki aya gelmek üzereyiz. E, böyle geri geri gidiyoruz e, dostlarım. Allah e, hepimize, askerlere, asker annelerine, evlatlarından ayrı olanlara, eşlerinden, sevdiklerinden, annelerinden, babalarından ayrı olanlara hayırla kavuşmayı, kavuşmayı nasip etsin. Yüce Allah'ım bizlere de öyle şekilde. Arada böyle bir gözlerim yukarıya gidiyor, kayıyor. Mert şey atıyor bana, mesaj atıyor Messenger'dan.
Ee, onun da pasaport işlemi yapması lazım. Buradan yaparsa geldiğinde geç olacak. Ee, oradan halletmesi lazım. Ee, askeriyeden izin alıp çıktığında bir gün bazı işlemleri halletmesi lazım. Yani pasaportla ilgili işlemlerini. Biz de Allah kısmet ederse Nisan gibi e, iki haftalığına kardeşimlerin yanına gitmeyi e, planlıyoruz. Belki oraya gittiğimizde bazı iş görüşmeleri yapabiliriz. Hmm, oraya yerleşebiliriz, yerleşemeyiz. Böyle bir planlarımız var. Mert orada iş hayatına başlayabilir. Tabii her şey görüşmeler ve görüşmelerin sonucunda olacak şeyler. Şu an hepsi sadece bir düşünce boyutunda ama Nisan'da Allah kısmet ederse, iyilik sağlık verirse bir iki haftalığına hem bir ön keşif Mert için. Oktay da ilk defa Almanya'ya girmiş olacak. Ben de çocukluğumu yad edeceğim inşallah. Bir beraber olmayı orada hep birlikte düşünüyoruz. Bakalım, o yüzden de biz pasaportumuzu buradan yaptırmıştık yakın zamanda. Şimdi Mert'in de davetiye gelmesi için kardeşimden Mert'in de pasaport numarasına ihtiyacı varmış. Mert'in yedi yıllık bir pasaportu vardı. Üniversiteye girmeden hemen böyle öncesinde aldırmıştık. Onun da bu Mayıs'ta bitmiş artık defterin, pasaportun süresi. Şu an hemen gidip oradan fotoğraf çektirip e, randevu alıp işlemlerini yaptırması gerekiyor. Bakalım önümüzdeki haftada o da bu işlemleri hallederse o da pasaportunu buraya gönderecek. Ondan sonra da biz de buradaki vize işlemlerine başlayacağız Allah kısmet ederse. Hemen şimdi size konuyu da çok uzatmadan dostlarım en son okuduğum kitapları da göstereyim. Şimdi Yeşilin Kızı Anne bir, Yeşilin Kızı Anne iki, ee, sanırsam sekiz kitap bu e, Yeşilin Kızı Anne kitabı. Anne in Green Gable e, sanırım ismiyle de Netflix'te oynuyor. Bütün, bütün bu kitap serisinin hepsi orada oynuyor mu bilmiyorum ama birkaç sezonunun oynadığını gördüm. E, kitap çok güzel. Çok hoşuma gitti. Niye hoşuma gitti? İçinde böyle e, Pollyanna'yı andıran e, tatlı bir kız var. Böyle kızıl saçlı, renkli gözlü. E, her ne kadar gözleri benim kadar gibi lens olmasa da şu an e, böyle tatlı bir kız var. E, ve yetim bir kız. E, yanlışlıkla bir aileye veriliyor. Ama e, o pozitifliğiyle, şekerliğiyle ailenin göz bebeği oluyor e, ve o bölgeyi çok seviyor. Ve o kadar güzel e, bir bakış açısı var ki her şeyi, her şeyi böyle hissederek o doğayı betimlemesi, e, bir göle mesela diyelim ki Bob'un gölü olsun. O Bob'un gölünün ismini işte e, işte ışıldayan, pırıldayan, pırıldayan sular, e, peri kızının pırıltılı saçları gibi böyle romantik isimler de veriyor. Ya okuduğunuzda çok pozitif olduğunuz bir kitap. Ben çok sevdim. Ben de üçüncüsünü okuyorum şu anda. Bu iki tanesi bitti. Ee, çok da duymuştum ismini ama kitapçıda tesadüfen gördüm ve indirimdeydi. Şimdi üçüncüsünü okuyorum. Ee, yaklaşık on on iki yaşlarından başlayarak diğer yaşlara doğru hayatını e, anlata anlata giden bir kitap olduğunu sanıyorum Anne'in. Yani anne, Anne. E, Kanada'da geçiyor kitabımız. Her bir kitapta yaklaşık bakalım kaç sayfa, yaklaşık dört yüz sayfa kadar. E, Kanada'da geçiyor. İşte Rocky Dağları'nın eteğinde geçiyor. Yani e, okuduğunuzda şunu düşünüyorsunuz. Gezerken, e, bir manzaraya bakarken, bir doğaya bakarken ya da bir ortamda yaşarken e, güzelliklerini ne kadar öne özümseyebiliyoruz baktığımız şeyi. Yani içimizdeki o binbir düşünceyle e, keyif almayı bilmiyoruz ya bazen. Keyif almayı, yani rüzgarın hışırtısını, işte yağan yağmurun sesini, sis basınca bile oluşan o görüntüyü, ne bileyim işte ben severim biliyorsunuz böyle şeyleri. Yani sonbaharın dokusunu başka, kışın dokusu başka. Her bir mevsim, her bir anda çıkıp dışarıda yeni şeyler keşfetmeyi, doğanın hazinelerini görmeyi, o ortamı, o an, o saniye nasılsa yaşamayı ve bununla ilgili içini, ruhunu doyurmayı, işte Anne bunu çok güzel yapıyor dostlarım. O yüzden de benim çok hoşuma gitti kitap. Ve bulunduğu ortam neredeyse e, hani bir sandığın içinde de yatsa, bir harika karyolada da yatsa, o anda onu yaşaması gerektiğini ve ondan tad alması gerektiğini e, düşünen, ona göre yaşayan, e, yardımsever, tatlı, zeki bir bayan Anne. Onun e, romanı bu. Tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Yani ben e, onda dokuz, onda sekiz, onda on dahi verebilirim. Zaten benim notlarım biraz yüksek biliyorsunuz. Okumanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Böylece sizinle az buçuk bir sohbet ettik. E, yine ederiz. E, inşallah çok daha fazla ara vermem. Tabii belli olmuyor benim işlerim dostlarım. Yoğun şu anda. <clears throat> Evde harıl harıl herkes <clears throat> Almanca Goethe Enstitüsü sınavlarına hazırlıyor. Belki bir gün bundan da bahsederim size. İşte katılmak isteyen arkadaşlar var mı böyle yabancı dil sınavlarına? Özellikle Almanca için, Goethe Enstitüsü için. Benim zaten belgelerim vardı. A, A bir, A iki belgelerim ama Ben şimdi B birleri, B ikileri almaya çalışıyorum. <clears throat> Mert de B bir almaya çalışıyor. Oktay A bir almaya çalışıyor. Aile birleştirme gibi. Hani bunlar bizim cebimizde olsun. Yarın öbür gün ne olur ne olmaz. Hani orada yerleşmeye karar verirsek elimizin altında olsun diye istediğimiz şeyler. Ee, bahsederiz bunlardan da. Sizleri çok çok e, öpüyorum. Selamlarımı gönderiyorum. E, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.